Sizlere arkadaşlarım gerçeği özünden yansıtmak tabii ki benim için onur verici bir konu. Biz bu işin kaynağındayız. Yani kaynağından böyle bir şeyi sizlere yansıtmak tabii ki bizim için çok ciddi bir ahkamdır. Önemli olan da zaten bu. Bütün mevzu bu. En iyileriyle burada kalıcı bir Sivas menbaası bunlar. Yani bu ilden bu kalite çıkar. Bu ilde bu kalite devam eder. Aklınızda lütfen her zaman bunu bulundurun kardeşlerim. Sevgili dostlar, arkadaşlar, biz tabii ki farklı olduğumuz için seviye farkı koymak zorundayız. Bu mesafeyi de koruyoruz her daim. Koruma mecburiyetindeyiz. Çünkü olağanüstü bir kalite üretiyoruz. Mükemmel bir kalite üretiyoruz. Bu kaliteyi üretmek sizlerin desteğinizle oluyor. Yani niye sizlerin desteğiyle oluyor? Çünkü talep sizden geliyor. Bize yakışanı istiyorsunuz. Biz bu yakışanın karşılığı sizlere veriyoruz. Bugün bir haber okudum. Çok üzüldüm. Çok komik. Çok trajikomik gerçekten. Elinde bir tane kangal köpeği adına bir şey yoktur soytarının biri. Ve Kangal'ın bilir kişiliğini yapmaya soyunuyor ve bu harbiden çok komik bir durum. Tabii ki biz millete bulaşmıyoruz ama mevzu şu. Yani bu tip karakter yoksunları, eksik eteklerin de bilinmesini istiyorum. Onunla alakalı zaten çok yakın bir tarihte ciddi bir kulis yapacağım. Şunu söyleyeyim kardeşlerim sizlere. Hakikaten elimizden geldiği kadar bu işi en doğru şekilde şekillendiriyoruz. Kızma oğlum. Kızma koçum. Şimdi ben böyle çekmeye devam edeyim Mehmet'im. Sen dişiyi bırak, erkeği gezdireceksin burada.
Kangal'ın özünü sizlere anlatırken Kangal aslında kendi temsil eder kardeşlerim. Benim yorulmama gerek kalmadan kendi bunu anlatır. Kendi bunu sizlere ifade eder. Yani bunu benim anlatmam ne kadar doğru olur? Ancak biz tercüman oluruz bunun. Bu şekilde sizlerin karşısında bunu şekillendirebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar. Bunun adı Manda. Neden Manda koyduk? Orada bekle Mehmet. Neden manda koyduk kardeşlerim? Onu anlatayım size. Aslan, bu eski tip kangallar var ya, işte bunların özü burada. Manda da kuyruğun, manda da onlardan bir tanesi kardeşlerim, bakın. Maşallah. İnanılmaz kaliteli, hatasız, tam bir prototip, tam bir kangal. Yani geçmişi sizlere hatırlatan bir yapı. Sevgili kardeşlerim. Mandayı bir daha tut Mehmet Baba. Ayrıyeten manda Mehmet'i çok seviyor. Süpersin oğlum. Ki daha henüz postlarını, tüylerini oluşturamadılar. Ama bir süre sonra bunlar da başlayacak hava soğuduğu sürece. Evet, devam edelim Mehmet. Ya kardeşlerim. Sevgili arkadaşlar, arkasıyla önüyle elimizdeki mevcut yapı gitgiden genişliyor. Evet, Mehmet sen öbür tarafına geç. Evet, süper. Yani işte üretimin adı bu. Dur orada. Net. Net arkadaşlar, 84 santimetrelik bir kangal. Ama gerçekten kangal adına her şeyi taşıyor. Bir bana çevir mandayı, kafayı. Manda. Manda. Manda oğlum. Bravo oğluma. Bravo oğluma. Şimdi bekle Mehmet. Bu da bakın arkadaşlar, bir batın sonraki kardeşi. Şimdi şöyle güzellik yapayım size. Vay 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 vay. Vay oğlum benim kara kardeş. Aslan oğlum. Güzel yavrum. Şimdi bakın arkadaşlar. Hiçbirinin birinden bir farkı yoktur. Ya biz bu işi harbiden en doğru şekilde yapıyoruz. Ve bunu devam ettirmeye de devam edeceğiz. Şimdi mandayı bir ateşe götürelim abi. Evet. Memo.
Dönder bana kardeşim. Sevgili arkadaşlar, çok da yormak istemiyorum sizleri. Bugün az da olsa, kısa da olsa özünden sizlerle biraz mandayı buluşturduk. Devam et şimdi Mehmet, sen mandayı götürebilirsin. Çok hareketli. Çok hareketli bir erkek. Sevgili kardeşlerim, dediğim üzere sizlere anlatmaya çalıştığımız realiteyi sizlerle birebir buluşturmanın özünü yaşıyoruz. Harbiden en doğru, en iyi kaynaktan sizlere selam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bunu devam ettireceğiz. Bunda kimsenin kaygısı, endişesi olmasın. Bizim için olmazsa olmazlar kangallar. Mehmet bir gel. Bakın size şimdi çok farklı bir köpek daha göstereceğim arkadaşlar. Gel, gel bakalım, gel. Kardeşlerim. Onun yanına bakın arkadaşlar. İşte bunun sizlere, al bakayım oğlum. Direkt oğlunu gösteriyorum bakın. Muhteşem. Gel bakayım kızım. Her biri öyle. İşte oğlu. Albus'un oğlu. Bakın. Babayla oğul aynı. Hani oğlum benim? Hani kalk bakayım gel. Evet, şimdi Mehmet'le görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, kapanışını sizlere böyle yapalım istedim. Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, sizlerle bu günü de paylaştık. Çok da mutlu olduk. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Kısa ve öz. Ama bu tanıtımlar devam edecek. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.